Bir tane taş kılıç. Taş kılıç al.
Taş kıç. Taş kıç.
Taş kılıç. <laughs> Hasan abi ben oynayayım mı?
Hayır, hayır. Sese doğru gelin gençler. Minecraft oynuyorum en sonunda. <laughs> Minecraft oynuyorum. Ama <laughs> Minecraft dedim ki ya bu tek başıma ben bunu oynayamayacağım. Bilmediğim etmediğim bir oyun. Dedim ki birini bulayım. Bu işte uzman birini bulayım. Türkiye'nin Minecraft birincisi <laughs> şu anda yok öyle bir şey tabii ki de. Sevgili Emirhan, Emirhan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Hasan abi.
Nasılsın?
İyi. <laughs> Senden.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Emirhan TEOG sınavına girdi, değil mi?
Evet. Aynen.
Çok da güzel geçmiş sınavı. O yüzden beraber bir video yapacağız. Kendisi Minecraft konusunda en azından benden daha iyi. <laughs> Bu bir netlik yani. Şimdi Minecraft oyna. Diyor ki yorumda abi diyor. Minecraft oynasana diyor. Minecraft oynasana diyor. Peki derim, tamam, neymiş bu Minecraft bakalım. İnanın bakın samimi söylüyorum, sadece bir iki böyle bir video denk gelmiştir. Bir iki böyle bir resim denk gelmiştir. Piksel piksel adamların göründüğü bir oyun benim gözümde. Ama biliyorsunuz ki Sesegel kana. Bıdı bıdıyı kes hemşerim. <laughs> Bıdı bıdıyı kes. Ne yapıyoruz? Ben oynayacağım. Bakın ben oynayacağım. Emirhan da beni yönlendirecek. Nedir ne değildir bilmiyoruz. Haydi bakalım ne yapıyoruz? Multiplayer mı diyoruz?
Aynen multiplayer. Sen yürü.
Ben yürüyeyim. Peki bunlar kim? Dövüyor muyum bunları? Gel buraya. Gel.
<laughs> Daha da menüyü açtın Hasan abi.
Hop. <laughs> Bir dakika. Ne yapıyoruz bunlara? Vuruyoruz mu? Aha.
<laughs> Hasan abi yine menüyü açtın. <laughs> Hasan abi.
<laughs> Ama niye menü açılıyor? Ben adamı...
Sen o çünkü menü arasında değişim yapıyor.
Ha.
Sen dümdüz git.
Ne yapacağım ben? Kapıyı zorluyorlar. <laughs>
<laughs> Zombiler geldi.
Aa, right click diyor.
Yok.
Mister.
<laughs> Onlar şey sonra.
Tamam, sen ne dersen onu yap. Ne yap?
Soldan sağda bir insanlar bir yere bakıyor.
Soldan.
Şimdi tam ortasında şurada Farm Hunt var.
Ha.
Ona sağ tıkla. Farm Hunt oynayalım. Hayvan saklambacı.
Ne?
Sağ tıkla. Hayvan saklambacı.
Hayvan saklambacı. O ne ya o? Peki.
Buğdayı seçelim.
Ok. Buğday mı? Şu buğday mı?
Evet. Evet. Animal alalım.
Seçtim.
Bekleyeceğiz şimdi Hasan abi.
Neyi bekliyoruz? Ben çok soru soracağım daha.
<laughs> İnsanların dolmasını.
İnsanların dolmasını mı?
Ya 24 kişi olunca başlıyor oyun. <laughs>
İnsan dolması. Peki. Bunlar kim? Bunlar şimdi hep online oynayan adamlar mı bizim gibi?
Aynen, aynen.
Ha, bizim karakteri bir göstersene. Bizim tip nasıl? Bu arada <laughs> crackli kürekli falan oynamıyoruz ha. Ona söyleyeyim. Premium.
Aynen <laughs> direkt.
Hani göremedim ki ben karakteri.
Hasan abi. Şu anda bu.
Bu ha şu. Ne böyle tipe bak.
<laughs>
<laughs> Tamam pekala.
Bizim dayı o.
Peki.
Böyle şimdi şu anda biz şeyiz.
Adımız falan var mı? Kır kır.
Kediyiz.
Ha, kediyiz şu anda biz.
Sağ tarafta gözüküyor ne olduğumuz. Şeyde orada Ocelot yazıyor.
Hani? Nerede?
Tipimiz. Hasan abi kare kare.
O ne? Hiç anlamıyorum. Bu kedi mi bu şimdi?
<laughs> Evet.
Bu kedi mi şimdi sağdaki?
Aynen. Şimdi adamlar bizi kedi olarak görüyor.
Bir... Evet, ne yapıyoruz? Kurt olduk bu sefer de.
Şimdi aynen kurtuz şimdi.
Kurt.
Elindeki çubukla hangi tavuk.
Bu ne ya? Ördek mi bu?
<laughs>
<laughs> Tavuk mu şimdi?
Elindeki hayvana, elindeki o şeye sağ tıkla. Sağ tıkla çubukla bir hayvana basarsan ona dönüşüyorsun. Şimdi wolf oldun. Kurt oldun.
He. Kurt.
Tavuğa bas Hasan abi.
Bu ne biçim tavuk bu, ördek gibi?
Heh, chicken oldun.
Chicken mı oldum? Chicken, chicken buradan.
Heh. Şimdi biz adamlar dağılmaya başladı. Bizi arıyorlar. Biz ineğin içine git Hasan abi. İneğe doğru yürü.
Nereye?
İnek. İnekler var ya etrafta. Bir ineğin.
Şunlar inek mi bunlar?
Aynen.
Allah'ım bu kadar.
<laughs>
<laughs> Minecraft gören masum köylü.
İneğin içine gir Hasan abi. Burada bekle. Adamlar seni göremeyecektir.
Biz böyle kaçak göçek mi oynayacağız bunu?
İstersen koşabilirsin. <laughs> Aksiyon almak istersin.
Elimdeki ne benim? Kılıç mı?
O şey, hangi hayvana dönüşmek istiyorsan sağ tıklıyorsun ona. Ona dönüşüyorsun.
Peki ben birine vurmuyor muyum? Yani ne yapıyorum ben bu oyunda?
Olursun.
Amacım ne yani?
İkiye basarsan ok var.
İneğin içine saklandık.
Evet. Adam geliyor.
Bunlar geliyor. Ne yapacağım ben?
Sakın hareket etme. Vuramayacak bize. Vururlarsa kaç Hasan abi.
Nereden bileceğim vurup vurmadığını?
Vurduğunda zıplayacaksın zaten adamı.
Bak okla vurdular. Ne uğraşıyorsun benimle çocuğum? Git başka kendine birini bul. Bir sürü hayvan geziyor ortada bak.
<laughs> Evet, adam gitti galiba.
Aha, inek gitti.
Hasan abi.
Ne oluyor?
Hasan abi kaç.
Lan!
Hasan abi kaç.
Benim elimdeki ne? Ben vuramıyor muyum o densize?
O değiştirme sopası.
Gel buraya. Gel buraya. Kafasına ok girmiş o ne be?
Hasan abi kaç.
<laughs> Enseye ok girmiş, nasıl yaşıyor bu? Çekil.
Hasan abi kaç, öleceksin.
Benim bu elimdeki kılıç falan değil mi?
Hayır.
Ney bu elimdeki?
O sadece dönüşme şeyi. Koş sen koş.
Nereye koşayım?
Kaç.
<laughs> Nereye kaçayım ya? Bu nasıl oyun bu?
Adamlar seni görmüyor.
Ha, beni görmüyor mu?
Aa, adamlar seni fark etmiyor Hasan abi.
Onlar niye adam olarak geziyorlar da ben hayvan, köpek, kedi, eşek oluyorum burada ya? <laughs>
<laughs> Onlar avcı. <laughs>
Aa, bu benim şey olduğumu anladı bence şu.
Bence de.
Arka arka koşan kedi şey. <laughs> Arka arka koşan ördek miydim ben en son, neydim? Şu ne? Hop!
At.
At olamadım, at olamadım.
Evet. <laughs> Evet.
Respawn mı diyeceğiz?
Şimdi hunter olduk. Avcı olduk. Şimdi biz bulacağız.
Niye? Ha öyle mi?
Aynen.
Ya baştan söylesene ki birileri avcı birileri av diye.
Diyorum.
Ben de diyorum ben niye inek, eşek, köpek oluyorum da başka... Ha ben şimdi inekleri, köpekleri arayacağım burada, öyle mi?
Evet. Evet, iki. Sağ tıkla gel.
Bırak. Böyle fırlıyor.
<laughs> Bunun içine ok girmiş tipi kes.
<laughs> Adam bomba bırak.
Buna ne oldu? Oraya niye bomba atıyor ya?
İşte ilk kez oynuyor da galiba.
Saçmalık. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Şu anda bir şey var kesin. Hop.
<laughs> Bir şey çekme.
Boşa gitti ya. Kaç şey var? Ok var.
Sınırsız.
Şimdi.
Ha bak.
Şunlar avcı oluyor değil mi?
Bence şu koyunun içinde bir şey var aslında.
Şunda mı?
Bak bir. Ok at.
Sağ tık mı?
Yiyorsun. Direkt vuruş.
Ha şu.
Sol tık.
Hani bir şey olmuyor.
İşte görünmüyor. Ok atarsan belki çıkar.
Ha iki miydi ok?
Evet aynen.
Hop.
Ha, adam akıllı. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı.
Hiçbir şey yok. Biz kılıcımızı alalım. Aha ne oldu?
Aa, yendiler.
Winning team. Onlar mı yendi?
Evet, Animal'lar yendi.
Ne yaptıkları için? Lan! Bak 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 kaçıyor bak. Ya buraya eşek midir nedir bu da?
Animal'lardan 3 kişi kalmış Hasan abi. Orada senin görselin altında yazıyor.
He.
Hunter 11.
Tamam başka bir şeyini oynayalım bunun. Başka bir macerasını.
Sağ tıkla. Ortada tam bir onun altında bir göz gibi şey var. Aynen ona tıkla.
Bu mu?
Skywars. Şu anda Minecraft'ta en rağbet gören oyunlardan biri.
Bu nedir? Skywar. Skywars. Uzay savaşları.
<laughs> Yok, gökyüzü.
Gök savaşları. He.
Gökyüzü. Aynen gidelim.
Gidelim.
Yine aynı mantık.
Tipleri kes ya. Allah'ım bir sürü ıvır zıvır piksel adam. Bu nedir ya? <laughs> Ne?
Ona basma sakın ortadakine. Şu ikinciye bas. Amaç sandıklardan şey çıkarmak. Eşya. Sonra birbirimize saldırıyoruz adalara. Düşme.
Allah!
<laughs> Düşme Hasan abi.
Allah'ım ben tarla bahçe sanıyorum oraları. Bu ne böyle bir...
Ot. Vur.
Ota mı orada kare bir etrafında ne korumam var? Çit mi var ne o?
Ya hani blok blok ya. <laughs>
<laughs> Çiçek böcek kalmadı hepsi. <laughs> Dur bir dakika.
Hasan abi bir chestleri açsan hiçbir şeyin yok.
Chest neresi ya? Ha.
<laughs> Sandık.
Şu chest ne oluyor? Sağ tık mıydı? Neydi?
Hasan abi aman yaktın.
Ha. Neyi yaktım ya?
<laughs> Bak SC bas bir istersen.
Şunları aldık mı şimdi?
Al bir.
ESC bastım.
<laughs> Şu yaktın tepeni.
Ne yaptım da yaktım da?
<laughs> Elindeki çakmak Hasan abi.
Ha öyle mi?
Sağ tıklarsan yakıyor. Tıkla bir yere sağ tık.
Hoba. <laughs> Yangın var. <laughs>
<laughs> Bir sürü chest var. Vur adama Hasan abi. Vur.
Aa yandım. Hadi be ben de mi yanıyorum?
Hasan abi adam seni öldürüyor.
Adam nerede adam?
<laughs> Adam tepende.
Ha nerede adam? Adam. Ya bu ne ya? Nerede? To you died diyor. You died. <laughs> Ama ben yanacağım bilmiyordum ki, ne bileyim ben.
<laughs> Hasan abi yatağa tıklayalım.
Peki ne yapayım?
9 numara. ESC bas.
Nerede 9?
9.
9.
Sağ tık.
Sağ tık.
Aynen bekliyoruz.
Bekliyoruz. Bu ne bu şimdi?
Şimdi lobiye dönüyoruz yeniden. Oyunu kaybettin ya.
Ha aynı yere oynayacağız değil mi?
Ya evet, farklı şeyler geliyor haritalar.
Bu kimmiş? Robotik Jedi. <laughs> <laughs> Robotik şey.
Adamın gözü arkada.
<laughs>
<laughs> Hasan abi istersen Mega'ya tıkla. Tam ortadakine böyle 100 kişi giriyor. Devasa bir şey.
Ha şöyle bana cümbüş lazım. Bana cümbüş lazım bana. Pırt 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 bir şeyler oluyor. Pırt pırt.
Yürü istersen Hasan abi.
Ha. Allah'ım bunlar hep içimden geçen adamlar mı? Siz kimin içinden geçiyorsunuz oğlum? Gel buraya.
Biliyorum milyonlarca tip var.
Bu elimde ne var? Bana şimdi oradan çıkıp da bana alev silahı var falan deme şimdi durduk yere. Ne var elimde söyle. Bak.
Şu, evet kit şu anda. Kit seçildi şu anda elimizde.
Tamam.
Şu anda öyle duruyoruz. Bekliyoruz adamları yerine.
10, 9, 8, 7, 6. Bunlar düşmüyorlar değil mi yere?
Şimdi düşeceğiz.
5. E bunlar düşecek de ne geziyorlar orada? Oğlum çekilsenize.
<laughs> Yok Hasan abi. Aktarılacaksınız, oradan düşeceksiniz. Takım takım.
He.
Hı, hareket et bir. Bir camın içindeyiz. Hani hatırladın daha demin. Camın içindeydik ya, düştük sonra yere.
Tamam. Ne yapacağız şimdi? Düşeceğiz mi?
Şimdi bekliyoruz. Aynen düşeceğiz. Chestlere saldır Hasan abi. Hemen kapıyorlar. Kendine bir chest.
Chest, şurada bir chest var. Ha, çekilin. Çekilin. O chest benim.
Sağ tık. Hemen sağ tık yap.
Hani?
<laughs> Hasan abi.
Dur.
Koş.
Nerede? Chest nerede? Çekilin. Çekilin lan, benim chest'im o.
Sağ tık.
Sağ tık. <laughs> Hiçbir şey yok.
<laughs> Sen açana kadar.
Niye yok bir şey?
Adam bitirdi çünkü.
Lan o kim bitirdi? Gel buraya. Pis herif.
Aa, adam sana.
Ben bunu dövemiyor muyum ya şimdi?
Takım arkadaşını dövemiyorsun.
Bu niye renk değiştirip durdu?
Adam zırh onlar Hasan abi.
Hadi ya. Zırh mı aldı pis?
Evet adamlar ortaya gidiyor, sen de git o yoldan.
Yol nerede? Ha.
Dikkat et Hasan abi.
Dur dur. Biri bir şey mi sıkıyor?
Koş koş.
Ne yapıyor? Biri bir şey yapıyor ama arkadan dürtüklüyor. Bak.
<gasps> Ok attılar.
Çek pis. Aa, you die.
Bu da Egg Wars diye bir şey. Bu da Skywars'ın büyüğü. Daha uzun sürüyor. Sağ tıklayalım. Ortada bir tane yumurta var.
Şu mu?
<laughs> Hayır, tam ortada. Tam ortada Hasan abi. <laughs> Aynen.
Bu yumurta mı ya? Sen buna yumurta diyorsan var ya ben de süpermenim ya.
<laughs> Ejderha.
Ha yumurta tamam yani yumurta savaşları adı da <laughs> hiç yumurtaya benzemiyor abi. Ne? Kozalak bu, kozalak. Kozalak bence bu. Şu değil mi işte?
Aynen. O dragon yumurta.
Hangisini seçiyorum?
Hayır Hasan abi, burada sadece nasıl oynanır burası.
Nasıl oynanır?
<laughs> Hasan abi soldan şurada renkli şeyler var.
<laughs>
Sola dön. Aynen.
Döndüm.
Bak sağ ve solunda renkli şeyler var. Aynen.
Evet.
Açık olan birine girelim. Şurada.
Abi ben niye şey tuşuna bastım? Ha fark etmiyor herhalde.
Tamam Hasan abi, bastın sen girdin.
Tamam girdim şu anda. Gene mi camlı bir şey var?
Aynen.
Chest bulalım değil mi? Chest bak şurada shop var.
Şimdi Hasan abi aynen.
Egg var shop.
Demirler saçılıyor. Sen oradan demirleri alıyorsun. Shop'tan malzeme alıyorsun. Giysi, ne bileyim kılıç.
Bu ne lan? İnşaattan demir çalan adamların gidip satıp para kazanıp <laughs>
<laughs> Hasan abi soldan koş.
İnşaat. Allah Allah Allah. Bu kim? Hey, bu başkası çıktı. Sol ne taraf? Bura mı?
Hasan abi orada değil.
Neresi?
Koş sen.
Koşuyorum. Ama uçurum var, düşmeyeyim.
Bak bak şurada, evet orası.
Heh. Ne yapıyorum?
Şu anda topluyorsun demir.
Ha bunlar demir mi?
Aynen demir.
Oh, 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 oh.
Şimdi sen git, bunlar biriksin.
Alayım biraz daha alayım. Oh, oh. Başkası almadan lan alayım.
Kimse yok, sen teksin şimdi.
Tamam. Ha öyle mi?
Aynen. Sağ tarafa dön.
Sol.
Sağ, dur şurası.
Şimdi sağ. Hayır Hasan abi dur.
Hay.
Şu köylü eniştenin yanına git. Eggwar Shop'un.
Şu mu?
Aynen. Sağ tıkla. Giysiye tıkla, oradan demir.
Bu mu?
Armor aynen. Al demirlerini, o demirin altındaki boşluğa koy.
Al demirlerini, demirlerini al dedi git dedi, al demirlerini. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Kendi demirleri var ya 42 tane.
<laughs> Şu.
Aynen tut onu.
Buraya mı?
Koy.
Koydum.
Bir tane sağ tık yap şeye.
Buna mı?
Hayır.
Buna, buna, buna.
Aynen. Aynen Hasan abi diyemedim.
Evet.
Koy envanterine.
Şuraya. Ha.
Hayır kendi.
<laughs> Delirecek az kaldı, az az.
<laughs>
<laughs> Az kaldı, dur bakalım. Yeter Hasan abi. Oyna bırak ben oynayacağım diyecek.
Orada şapkanın yanında sağ tık var.
Evet.
Aynen. Bir tane de ondan al.
Aldım. Bunu da koydum.
Bir daha geç.
Bunlar şey ama deri ya.
Koruma. Şimdilik bunlarla.
Tamam.
Sağ tık yap.
Tamam.
Yeniden değiştir.
Buna mı?
Hayır değiştirelim. Her şeyin ceketin yanında.
Dur, benim şu anda devre yandı, bir dakika. Devre bir yandı. Neye sağ tık?
Cekete.
Şuna mı? Şuna.
Hayır Hasan abi. Ha, onun yanında bir tane sağ tık var.
Şuna.
Aynen.
Ha, sağ tık deyince mouse'un sağ tıkı. Tamam tamam, evet.
Bir tane don al.
Ne alayım?
Don. <laughs>
<laughs> Don mu? <laughs> Nerede don? Hangisi don? Bu mu don?
Hasan abi soldan git. Çok gittin.
Bir dakika. Bu mu don ya? Bu nasıl don?
<laughs> Hasan abi.
Chain. Helm ha, bu başlık ya bu. Bu ayakkabı.
Bu don.
Bu don mu?
Bu don.
Bu nasıl don? Tamam ya dur, tamam ben tamam bunu aldım bunu.
Al bir tane de ayakkabı al.
Bir tane daha ayakkabı aldım. Bunu da aldım. Başka ne var?
Tamam.
Kasket de alayım.
Çık buradan.
Bundan da alayım. Ha varmış zaten.
O para. <laughs> Aynen.
Ama bak bu metalmiş.
Ama ona şey istiyor.
Zincir mi? Ha, tamam anladım.
Gold istiyor. Şimdi demirlerini al.
Tamam, itiraz etmiyorum.
<laughs> Envanterine koy. Heh.
Şuraya.
Çık.
Çıktım.
E'ye bas. Envanter burası. Shift'e bas. Giydir kendini. Shift'e bas. Şunlara sağ tık yap giysilerine. Evet. Şu an çok şekilsin Hasan abi.
Ay Allah.
<laughs>
Tipi kes ya. Tipi kes. Ben bunu gece falan görsem korkarım ya. Tipe bak ya. <laughs> Bu mu şimdi? Bu zırhlı mı bu adam?
Aynen.
<laughs> Peki tamam tamam. Evet.
SC yapalım.
ESC.
Yeniden gir.
Neye yeniden? Niye ESC yaptım yeniden gireceksem?
Dayıya.
Dayıya mı gireyim?
<laughs> Hasan abi.
Sen ne <laughs> diyorsun ya? Nasıl gir? Ha sağ tık. Tamam sağ tık de bana. Dayıya gir falan diyorsun.
Hasan abi.
<laughs> Tuhaf tuhaf. Evet.
Koptum. <laughs> Kılıç.
Sağ mı tık ne tık?
Sağ tık. <laughs>
Evet.
Geçelim. Tahta kılıcı geç Hasan abi.
Geçtim.
Demirlerini al. Bir tane taş kılıç. Taş kılıç al.
Taş kıç. Taş kıç.
Taş kılıç. <laughs> Hasan abi ben oynayayım mı?
Hayır, hayır, hayır. Dayanacaksın, dur gözünden yaş geldi ya.
<laughs> Demirlerini al. O demirin altına koy.
Şimdi şunu alıyorum.
Hayır.
Şuraya koyuyorum.
Bir tane taş kılıça bas.
Şuna bastım.
Hayır sola gel.
Şu taş kılıç.
Aynen. Bak altında bir şey var.
Tamam.
Al onu.
Tamam, envanterime koyuyorum.
Koy hemen. Demirlerini alıyorsun.
Demirlerimi alıyorum. Geri bırakıyorum.
Tamam.
Niye?
Çıkıyorsun.
Alttan daha demirim var. Bir şey olmuyor mu ona?
Yok ona bir şey olmuyor.
Tamam. Escape mi?
Çık şimdi.
Tamam.
Yeniden <laughs> dayıya sağ tık yap.
<laughs> Blok birinci numara aynen.
Şu.
Demirlerin hepsini oraya koy.
Demirlerin hepsini buraya koydum.
Shift'e bas.
Shift'e bastım.
Sağ tık yap ona.
Hangisine? Buna mı?
Altındaki aynen geldi.
Şuna.
Aynen.
Ya yapıyorum da bunları. Ney bunlar? Çocuğum anlatsana. Ne bunlar?
Şimdi bunlar blok. Sen ortaya gidip diamond falan alacaksın ya gelişmek için.
Blok tamam. Öyle mi yapacağım? Ben bilmiyorum ki.
<laughs> Doğru.
Ömrümde ilk defa Minecraft oynuyorum ya. Bana var ya prof muamelesi yapıyor. Blok tamam. Bloğu aldım. Diamond alacağım. Tamam diamondlar tamam.
Şimdi ESC'ye basalım.
Başka?
Çıkacağız. Ortaya blok koyarak gideceğiz. İşi yürüteceğiz işte.
Şimdi orta tamam nasıl? Yani nereye blok mu koyacağım buraya?
Hayır, sağ tarafa dön Hasan abi.
Döndüm.
Dümdüz git. Oraya ortaya doğru gidiyor. Koş Hasan abi.
Niye koşayım ya? Burada ooo dur dur dur, ben şunları sevdim, şunlar bana gelsin şunlar. Lazım oluyor bu demirler. Bundan kendimize don mon alıyoruz. <laughs> Demirleri toplayıp satıyoruz abicim. <laughs> Kilosu 10'dan 10 liradan don alıyoruz kendimize.
Hasan abi.
Allah! Donum var, kurtulamıyor muyum? Paraşüt yapıp. <laughs> Ama don demir ya, ağır düşüyordur aşağıya. Dur şimdi. <laughs> İşte ben sana dedim, leather don olaydı demir olmayaydı düşmezdik aşağıya ya. <laughs> Ne abi?
Respawn yapalım.
Respawn. Ne <laughs> mevzu neydi bir dakika.
Hasan abi o kadar ballısın ki şu anda yumurtası kırılmayan iki takım var. Biri sensin.
O iyi bir şey mi?
Çok iyi bir şey. Şu anda
Acemi şansıdır o. Dondandır dondan. Demir dondandır o. Demir donun şansıdır. Generator diyor. Üretici. Diamond üretiyormuş. Broken right click. Click.
kırmak için sağ klik yap diyor ama bizim 5 tane diamond almamız lazım kırmak için.
Diamond'ımız yok. Anladım onu. Peki çık buradan.
Aynen.
Ne yapayım?
Demirleri al. Yani her şeyin gitti Hasan abi ölünce.
Ha ben öldüm değil mi en son ya? Dur Ali Kerim Donlara gitti mi donlar?
Ha, don da gitti.
Bir daha mı alacağım onları ben?
<laughs> Aynen.
Ya onlara yarım saat uğraştım ben ya.
Tamam sen sadece kılıç al Hasan abi. Ya da blok al sen sadece. Ortaya gitmek için.
Bir dayıya mı gideceğiz gene? Dayıya sor. Dayıya mı gideyim? <laughs> Dayıya sor. Dayı geldi ama dayı bir dakika, dayının tipi bir gel ya. Yemin ediyorum şeye benziyor bu ya. Karga gibi surata bak. Burna falan bir gel ya.
Hasan abi TEOG'da da Ömer dayı sorusu vardı.
Ömer dayı mı?
<laughs> Aynı Ömer dayı. TEOG'un lanetli sorusu Ömer dayı.
Neymiş Ömer dayı ya?
<laughs> Türkçe'de soru sormuşlar. Türkiye'nin yarısı ona takıldı. Ömer dayı.
Ömer dayı. Aa, your egg has been destroyed.
Aha.
Kimsin sen? Kimsin sen kaskal?
<laughs> Demirle döven adam.
Gel buraya ya gel.
<laughs> Hasan abi.
Bu ne, ben öldüğümde havai fişek mi patlatıyorlar arkamdan? Vallahi mı?
Evet.
Kim o lan? Kim o, kim o, gelsin bir ya. Ben havai fişekleri ben ne yapacağımı biliyorum havai fişekleri.
Ne oldum şimdi ben?
<laughs> Bitti.
İzliyorum deme bana.
Oyun bitti. Şimdi sen lobidesin. Yeniden girmen lazım.
Tam yeniden gireceğim. Gıcık oldum ben o.
Burada değil Hasan abi.
Ne?
Solda. Aynen. Sağda Hasan abi.
Sağ... Aa, havaya bir şey patlatıyorlar.
Adam yendi ya.
Ne zaman yendi daha? Aa, don. Yok şey, ayakkabı. Alıyor muyum ben bunu?
Yok Hasan abi, onlar sadece süs.
Tam ne yapayım?
Şimdi yeniden gir istersen ya da başka bir oyun türüne geçelim.
İki ödülüm var diyor ama. Click open. Bak.
Sağ tıkla.
Tıklıyorum, bir şey oldu yok. Hah.
İşte. Yok Hasan abi, ödülün yok. Onlar şey.
Bu bana, ha, bana demiyor o zaman onu.
<laughs> Evet. İstersen bir el daha oynayalım bunu ya da farklı bir oyun türüne geçelim Minecraft'ta.
Yok, bunu bir elde oynayalım.
Aynen.
Vallahi birinci Minecraft bölümü için yetsin zaten. <laughs> Vallahi gözümden yaş geldi ya. Bu nedir ya? Aa, hayvanlar. Hayvana benziyor bu. Hayvan değil mi o?
Ha, zebra.
Zebra.
Aynen.
Tamam.
Sola dön Hasan abi.
Of. Sol.
Aynen dimdik. Şu renkli şeyleri hatırlamam.
Ya solumu sağımı karıştırır oldum. O derece beynim yandı.
<laughs> Şu yeşile tıkla.
Tamam. Şu mu?
Tıkla.
Şu. Full dedi, full dedi ama.
Bir tane yeşile tıkla sen.
Dur, full.
Bulduğum bir yeşile. Tıkla.
Hop.
Tamam. Girdik. Sağ klik.
Aha.
<laughs> Girdi Hasan abi, tamam.
Tamam. Şükür ya, bu nedir? Evet, bunları mı alıyorum?
Yok, gerek yok onlara.
Ha, yok, peki.
Onlar kit zaten paralı.
Peki. Aynı yer mi o? Dayılı yer mi burası?
Dayılı yer. Tüm haritalarda dayı var.
Hep dayı var yani. İlla bir dayı var bir yerlerde.
Aynen.
İnanmıyorsan dayıya sor.
Ah. <laughs>
<laughs>
4 kez haca gittim. <laughs>
Metal don mu? Da.
Dayı çalar yoksa.
Tamam.
Ha, bir tane kılıç al Hasan abi.
Nereden? Bir daha mı gireyim dayıya?
Dayıdan. Aynen.
Ha, dayıya girip duruyorduk. Şu
Koy demirlerimizi.
demirlerimizi koyduk.
O tahta kılıç. Bir üstüne alalım. Taş kılıç. Onu al Hasan abi.
Şunu aldık. Bunu da buraya koyduk.
Tamam.
Demir, 3 tane demirimiz kaldı zaten.
Demirlerimizi alalım. Tamam, şimdi giy elbiselerini.
Ha, shift dur, shift.
Yo, önce bir çık şeyden.
Ha. <laughs> Bir dakika, shift. Yok, buradan da değil.
Önce E.
Eh.
Şimdi shift sağ tık.
<laughs> Shift sağ tık. Hangisini?
Ama şey giysileri.
Ha, tek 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 tek.
Aynen.
Tamam mı?
Evet.
Tamam, hazır mıyım artık? Hep bu giydiğim ağırlıklar yüzünden düştüm o zaman da işte.
Hazır. Şimdi biraz daha demir al Hasan abi.
Alayım, demir alayım.
Blok alalım.
Demirler alırım. Eskici gibi geziyorum ortada ya.
Hasan abi.
Ya hayır, düşmeyeyim artık. Dur bir dakika. Ha, Allah'ım.
Hasan abi önce gidelim dayıya yeniden.
O ses neydi?
Dayıdan bir blok alalım.
Ya şu dayıdan bir kurtulalım artık, gözünü seveyim ya.
Her şeyi dayı.
Öf, başlayacağım dayısına, bu ne? Ha, ne, blok mu?
Bloku koyalım şeyi, demirleri.
Ha, blok. Bunu al. Ha, demir koyuyoruz. Vay arkadaş ya.
Shift yapıp alalım. Bas.
Shift.
Tıkla.
Niye? Şuraya alacağız işte.
Shift'e bas Hasan abi, bir de ona bas. Heh, hepsini birden aldım.
Ha tamam. Bitti mi?
Tamam. Evet.
Demirimiz de yok zaten.
Aynen bitti.
Tamam bitti.
Şimdi
Defol bir dayı ya, seni görmek istemiyorum da. Bir daha mı göreceğiz yoksa?
yo.
Tamam.
Şimdi ortaya gidelim. Ortaya gidip biraz diamond çalalım. Çalabilirsek.
Orta dediğin yer bak ben anlamam.
Orta şu ev. Soldaki sağdaki ev.
Ha tamam. Ben şimdi oraya şuradan.
Şimdi eline bile al Hasan abi. Dur. Dur.
Allah'ım ya hayır ya, orada aralık var. Niye söylemiyorsun ya?
Diyecektim.
Ya yok tamam yeter daha. Yeter daha başlayacağım ya.
<laughs>
Yeter tamam yeter. Bir daha alacağım değil mi ben o bütün donlarımı onları? Yok tamam daha doğru. Evet. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik Allah'a şükür.
Dayılı video.
<laughs> Dayılı video hakikaten ya.
<laughs>
Diyor ki yorumda abi diyor Minecraft oyna, al sana Minecraft. <laughs> Tamam, Minecraft. Nasıl oynadım yalnız?
Mükemmel.
Çok yalan. Burnun uzadı bayağı bir. Burun bir uzadı.
<laughs>
Doğruyu söyle, doğruyu söyle.
Ya biraz acemilik vardı.
Ne sen bana acemi mi diyorsun? Sen çok mu biliyorsun? Çok mu biliyorsun? Kendin oyna.
<laughs> Yok Hasan abi.
Kendin oynayaydın. <laughs> Pekala. <laughs> Bir Minecraft macerasından bu kadar olsun. Lütfen yorumlarınızda yazın. Biliyorsunuz sizler yönlendiriyorsunuz beni. Oynayalım mı daha? Yapalım mı bir şeyler? Minecraft'la ilgili. Oynamamızı istediğiniz bölümler, ne bileyim ben anlamam işte o şeylerini, kategorilerini.
Oyun tarzlarını.
Ha, oyun tarzları falan varsa yazabilirsiniz. Sesegel kanalımızda en sonunda Minecraft oynadık hemşerim. Bu kadar olur. Pekala. Emirhan çok teşekkür ederim.
Bir şey demiyorum sana abi.
80'ler yaşasın 80'ler. <laughs> Pekala. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Sen de yap.
Sevgiler.
Sevgiyle kalın.
Geç bakayım.
Abi 38 yaşında adamım. 36 yaşında adamsın. Oynadığımız oyuna bir gel.
<laughs> Ama çok güzel ya.
Hakikaten güzel ama ya. <laughs> Bir dakika çekilin çek.
Zıpla.
Hoppa. Ha.
Oo, şansını Hasan Hoca şansını kurtardı.
Oo geçtim ben. Ben anlamam eğer var ya ölürsem var ya. Zumzuk geliyor.